Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Detaylara geçmeden videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'da tabii Ümraniye maçı sonrasında transferde bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Trabzonspor'da transfer harekatının bitmediğini söyleyelim. Biliyorsunuz Trabzonspor bir sağ kenar forvet, bir e, santrafor arayışı vardı. Uygun şartlarda olursa bir sekiz numara. Şimdi de tabii Dorukhan'ın sakatlığından ve geç dönecek olmasından dolayı bir de listeye sağ bek eklendiğini sizlere söyleyelim. Birazdan sağ bek konusunda gelişmeler var. Onları paylaşacağım sizlerle. Ee, a, e, acaba şunu diyorsunuz. Masouras ve Artem Dovbyk defterini Trabzonspor kapattı mı? Onunla da ilgili detaylar var. Onları da paylaşacağım. Ama öncesinde bir bilgi vererek başlamak istiyorum videoya. E, şu anda Hull City'nin santrafor oyuncusu Oscar Estupiñán daha önce Trabzonspor'a önerildi. Daha önce dedim, bu yıl içerisinde sezon başlamadan Trabzonspor'a önerildi. Ancak scout oyuncuyu Trabzonspor için uygun bulmadı. Oyuncu Hull City'ye gitti. Bonservisi elinde, Kolombiyalı oyuncu yirmi beş yaşında. Daha önce Denizlispor'da kiralık olarak bir yıl forma giymiş. yedi maç yedi gol. Hani şunu diyebilirsiniz, Championship Türk, Türkiye'de Süper Lig ayarında değil, bence ayarında. yedi gol yedi maç bana göre çok istik, e, iyi bir istikrar. Şunu da söyleyelim. Hani attığı gollerde öyle bir bir değil, iki iki üç. Bir maçta üç gol, iki gol, iki gol kaydetmiş. yedi maçta yedi gol kaydetmiş ve hepsinden önemlisi bonservis bedeli ödenmeden alınan bir oyuncu. E, Trabzonspor dediğimiz gibi uygun olmadığı gerekçesiyle scout ekibinin e, o nedenle bu transfer gerçekleşmedi ama en azından bilginiz olsun diye bu bilgiyi sizlerle paylaştık. Geçelim, birazdan sağ bek transferi detaylarını konuşacağız ama Masouras'la başlayalım. Masouras bugün Olympiakos'un çıktığı maçta on birde başladı. Bir açık kapı var mı? Sizler için onu araştırdık ama açık kapı çok fazla yok. Hele hele başkanının da on dokuz Mayıs'ta Rum Pontus'la alakalı anma günüyle ilgili paylaşımını gördükten sonra, Türklere bakış açısını da öğrendikten sonra bu transfer biraz zor, onu söyleyelim. Oyuncu gelmek istiyor, bavulunu toplamış, o kadar araya buradaki e, Yunanlı futbolcuları koyduk. Bakasetas, Siopis devreye girdi. Oyuncu ikna oldu ama bir türlü kulübünü beş milyon euronun altına indiremedik. üç buçuk milyon euro taksit dedik. Hayır beş dedik ama e, özellikle Evangelos e, Marinakis, Olympiakos başkanının e, on dokuz Mayıs'taki o paylaşımını gördükten sonra bize bakış açısı belli. Türk düşmanı bir e, Yunanlı başkan, onu söyleyelim.
E, soykırım iddialarını destekleyen bir e, açıklama yapmış. Orada bir paylaşım yapmış. Anma günü bin dokuz yüz yirmi, e, bin dokuz yüz sanıyorum yirmi iki, iki bin yirmi iki gibi bir paylaşım yapmış orada. Türklere bakış açısı net. Hani bu parayı beş milyon euro Trabzonspor verseydi bile başka sorunlar çıkartacaktı diye düşünüyorum. yedi tane de oyuncu alınmış. Türkiye liglerinde oynamış daha önce. yedi tane oyuncu Olympiakos formasını giymiş. İşte bizden de giden Marin var. Cardoza gibi isimler var orada. Başka oyuncular da almışlar. E, ve tabii çok önemli isimler alındı. Nottingham Forest'ten biliyorsunuz bir sağ kenar e, forvet alınca hani artık e, Masouras'ı bırakırlar dedik. Ama daha sonra öğrendik ki Nottingham Forest takımının da sahibi Olympiakos'un başkanı, yani aynı kişi iki takıma sahip ve Premier Lig'de bir takımı varsa ekonomik anlamda sıkıntıları yoktur diye düşünüyorum. Kaldı ki Marcelo'yu transfer etmiş bir dünya yıldızını Olympiakos'a getirdikten sonra hani ben ekonomik olarak bir sıkıntı yaşar da e, Masouras'ı bırakır diye düşündüm ama maalesef e, başkanın öyle bir derdi, öyle ekonomik bir sıkıntısı yok. Hani Türklere de bakış açısını açıkçası gördükten sonra bu transfer çok zor olur bu saatten sonra diye düşünüyorum. Hani Trabzonspor bir hamle yaparsa ama beş milyon euroya çıkarıp peşin verecek bir Trabzonspor'un ekonomik gücünü de görmediğimi sizlere söyleyelim. Artem Dovbyk yine bugün müsabakası vardı. on birde başladı ama geçen yılki görüntüsünden çok uzak. Geçen yıl hatırlarsanız e, iyi bir performans sergilemişti. on dört, on dört gol atmış, beş asist yapmıştı on yedi maçta ama şu ana kadar beş maç, ikisi Avrupa, üçü lig, henüz golle tanışmış değil. Zaten başkanına ayrılmak istediğini dile getirmişti. Ama orada da dediğimiz gibi başkan tutumları maalesef bu iki transfere ciddi bir sekte vurdu. Ciddi bir engel yaşattı. Bu sene çok başarısız bir performans sergiliyor. Oyuncunun ister istemez değerini de aşağı çekecektir diye düşünüyorum. E, oyuncu ısrarla gitmek istediğini dile getiriyor. Bakalım ısrarı nereye kadar gidecek? Şu anda da hala Dnipro takımında e, futbol yaşantısını sürdüren bir Artem Dovbyk var. İtalya'ya da gitmedi. Bakalım bir son dakika gelişmesi orada olur mu? Çünkü Trabzonspor e, santrafor oyuncu bana göre almalı. Neden almalı? Maxi Gomez iyi bir oyuncu. Evet, geçen yılın gol kralını aldık. Umut Bozok. O da iyi bir oyuncu. Ama Djaniny eski performansında değil. Djaniny bu sene sahada geziyor. Aklı başka yerde. Ve ben onu zaten bir santrafor olarak görmüyorum. Çünkü Ümraniye maçında da baktık. Özellikle kenarlara kaçmayı çok seven bir oyuncu. Ben muhtemelen e, bu performansı böyle gittiği takdirde e, ayrılacağını düşünüyorum. O yüzden Trabzonspor'a bir tane yine kaliteli, Eldeki mevcut santraforlardan farklı özelliklerde bir santraforun alınacağını açıkçası düşünüyorum. Yeni isimler mutlaka gündeme gelecektir. Çünkü sekiz Eylül demek yaklaşık bir beş günümüz daha var. Belki alacağımız oyuncular Avrupa Ligi'nde oynayamayacak ama en azından Türkiye Ligi'nde uzun maratonda Abdullah Avcı yine kadrosunu geniş bir şekilde tutmayı planladığını sizlere söyleyelim. Evet, geçelim sağ bek transferine. Bir anda Trabzonspor rotayı sağ bek transferine çevirdi. Şu anda Türkiye Ligi'nde Trabzonspor'da oynayabilecek sağ bek yerli olarak kaç tane oyuncu var dediğinizde bayağı bir düşünürsünüz. Ben hani düşündüm, bir tane oyuncu buldum. O da yine Trabzonspor'un daha önce gündemine gel- gelmiş olan Onur Bulut. Şimdi Kayserispor'da transfer yasağı var. Sıkıntılı günler geçiriyorlar. Oradan oyuncu alabilir miyiz? Parasını verdikten sonra, ederini verdikten sonra alırsınız. Ama mevcut on birde oynayan, ki onların da bu akşam Fenerbahçe maçı var. Mevcut on birde oynayan bir oyuncuyu aldığınız zaman alternatifi var mı? Onu bilmiyorum. Ee, hani bunu en iyi bilen Çağdaş Atan'dır. İkinci sağ bek Onur'u aratır aratmaz noktasındaki fikir önemli. Ee, ve ne kadar, daha önce sanıyorum iki buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli istemişti Kayserispor. Ne kadarlık bir bonservis bedeli, yani Bartra'nın bile bir nokta bir milyon iki yüz elli bin euroya, işte Maxi Gomez'in üç milyon euroya ve taksite geldiği bir e, ortamda iki buçuk milyon euro bir yerli oyuncusuna, yirmi dokuz yaşında olan bir oyuncuya bana göre çok yüksek. Ama Trabzonspor o oyuncuyla alakalı bir temas noktasında bir girişim yaptı, tekrar onu söyleyelim. Ama bunun yanında hani çok para isterler ya da e, oyuncunun satışına onay vermezlerse yeni isimler de var, onu söyleyelim. Şimdi yine sosyal medyada en çok kullanılan isimlerden e, bir tanesi de Alanyaspor'daki oyuncu. Bunu, bunu biliyorsunuz, bugün sizlere kullandık, Tayfur. Fakat orada da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi Alanyaspor'da on birde oynamayan bir oyuncu Trabzonspor'da nasıl oynasın? Şimdi e, Dorukhan gittikten sonra Larsen tek kaldı. E, Trabzonspor üç kulvarda yarışacak. E, bir haftada üç maç oynayacak. Yani şu var, belki iki maç Larsen, bir maç o oynayacak. Yani o gelecek olan sağ bekinde ciddi anlamda bir maç sayısı olacak. O nedenle kaliteli bir isim arıyor e, Trabzonspor. Hani Alanya'da forma giyme şansı olmayan, yedek olan bir oyuncu bu sene Trabzonspor'da nasıl oynayacak? Ben açıkçası hani Trabzonspor'un Tayfur'la ilgili bir temasa geçeceğini e, düşünmediğimi e, en azından e, sizlere iletmiş olayım. Yeni bir isim gündeme geldi ama Trabzonspor henüz bu iddiayı doğrulamıyor, onu söyleyeyim. Ama birçok yerde yazılıyor, çiziliyor. Ben de araştırıyorum. E, onu da sizlerle paylaşalım. Ömer Ali Şahiner. Şimdi Ömer Ali Şahiner dediğim zaman hemen aklınıza Abdülkadir Ömür'ün sakatlandığı pozisyon geliyor. Biz de Trabzonlu olarak çok sert tepki koymuştuk oyuncuya. Hani o kadar sert girilir mi? Bir oyuncunun e, ekmeğini buradan kazanırken futbolda e, sakatlık yaşaması uzun bir süre sahalardan kalmasına neden olmuştu. Fakat Ömer Ali Şahiner, şimdi oyuncuya baktığımız zaman asıl mevkii sağ açık. Trabzonspor oraya da bir oyuncu arıyor ve sağ bekte de oynayabilen bir oyuncu. yüz seksen iki maç, yirmi bir gol, yirmi beş asistle sağ kenarda oynamış. Sağ bekte de yetmiş maçı var. dört gol atmış. üç asist oynamış. Yani şeyde daha fazla oynamış. Evet, sağ açıkta ama ihtiyaç duyulduğu noktada sağ bekte de oynayabilen bir oyuncu. Konyaspor'dan bir milyon euroya bonservis bedeliyle Başakşehir'e gelen bir oyuncu ama şu an ona da baktım. O da e, yedek kadroda. Onun da bugün maçı vardı. O da yedek kadrodaydı. Hani Başakşehir'de kadroya girmekte zorlanan bir isim Trabzonspor'da biraz önce bahsettiğim gibi Alanyasporlu futbolcu ile ilgili ne kadar e, oynama şansı olabilir onu bilmiyorum. Oyuncunun belki iki yönlü oynama ihtimali biraz cazip gelebilir e, Abdullah Avcı'ya. Ama şu bir gerçek, yani Onur dışında yerli alabileceğiniz bir e, sağ bek var mı derseniz, fikriniz varsa lütfen bizlerle paylaşın. Hani ben Kayserisporlu Onur dışında aklıma başka bir isim gelmiyor. Ee, o nedenle siz de fikrinizi bizle paylaşın ama yurt içinden bu transferi bulmak çok zor. Muhtemelen dediğimiz gibi kadroda düşünülmeyen, çok fazla forma bulamayan ama hani bizde de dursun, en azından haftada üç maç oynayacağımız için bir maç o oynar, iki maç Larsen oynar. İşte Perez belki devre arasından sonra döner ya da Serkan toparlar, devre arasında tekrar e, dahil olur düşüncesiyle belki böyle bir transfer yapılabilir ama dediğimiz gibi çok kaliteli bir sağ bek e, açıkçası bulmak çok zor. Rafinha ile ilgili çok soru geldi arkadaşlar bugün sosyal medya hesabından bana. Rafinha'da en son bıraktığımız noktadayız. Onu söyleyelim. Tabii Trabzonspor UEFA listesine katabilmek için son üç dört gününü Masouras ve Artem Dovbyk transferlerine ayırdı. Rafinha ile son bir temas var ama oyuncunun bir dönüşü oldu mu olmadı mı onu bilmiyorum. iki milyon üç yüz bin euroluk yıllık oyuncuya bir teklif yaptık. üç buçuk milyon euro Rafinha Brezilyalı oyuncu bizden istemişti. Arada biraz bir fark vardı ama dediğimiz gibi orada film koptu. Ee, daha sonra tekrar Trabzonspor görüştü mü görüşmedi mi onun bilgisini e, almadım. Ama Trabzonspor'un gündeminde olan, ilgisinde olan bir futbolcu olduğunu biliyoruz. Ee, bir başka kulüple anlaştım, onu da çok fazla hani bugün çok araştırmadım. Birkaç gün öncesine kadar herhangi bir kulübe e, aslında Paris Saint-Germain forması giyiyor zaten. Orada e, devam ediyor da hani şunun için söylüyorum, bir satış olmadı. Kulübünde kaldı e, ve bonservis bedeli ödenmeden alınabilecek bir transferde menajerinin Trabzonspor'la yaptığı görüşmede söylediği ifade buydu. E, en azından bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmış olalım. Görüntü itibariyle Trabzonspor sağ bek transferine öncelik vermiş durumda. Bakalım kaliteli bir sağ bek bulabilecek mi? Ardından da tabii Trabzonspor'da e, santrafor, kenar forvet arayışları da var. Uygun şartlarda bir sekiz numarada bulursa bu transferleri de sekiz Eylül'e kadar Trabzonspor planlamayı düşünüyor. Transferleri yapmayı düşünüyor. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Tabii ilk maçımız artık bundan sonra biliyorsunuz Ferencváros.
Macaristan'ın köklü kulüplerinden bir tanesi ve bundan sonra yapacağınız transfer tabii ki bu maçlarda oynayamayacak oyuncular. Biraz Trabzonspor o nedenle hani üç gün önceki o yoğunluk yok ama yine Trabzonspor'un arayışlarının, görüşmelerinin sürdüğünü sizlere en azından söyleyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Güzel haberlerde buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.